Deniz Zeyrek, miş gibi yapıyorlar, sesli köşe yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Deniz Zeyrek'in on dört Aralık iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Başlık, Mış gibi yapıyorlar. altı yaşında çocuğun cinsel istismarı konusunu takip ederken kendim için bir sorumlular, suçlular ve ihmalkârlar listesi çıkardım. Bilgi bombardımanı altında sizin de biraz kafanız karışmıştır düşüncesiyle paylaşmak istiyorum. Baba Yusuf Ziya Gümüşel, Hiranur Vakfı adı altında örgütlenen tarikatın lideri. bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu kızı H K G iki bin dört yılında müritlerinden birine eş olarak verdi. Kendi çocuğunun cinsel istismarına önayak oldu. Anne Fatma Gümüşel, H K G'nin altı yaşında bir müride eş olarak verilmesi suçuna ortak oldu. H K G'nin söylediğine göre kızının saçlarını tarayıp Kadir İstekli'ye götürüyordu. Tarikat müridi Kadir İstekli, H K G'yi altı yaşından itibaren yıllarca istismar etti. H K G tarafından kaydedilen ses kaydına göre altı yaşından itibaren çocuğa cinsel istismarda bulunduğunu kabul etti. Ö, iki bin dört iki bin altı yılları arasında görev yapan Sapanca Kaymakamı ve Sapanca Milli Eğitim Müdürü, kayıtlarda isimleri mevcut bin dokuz yüz doksan yediden itibaren Türkiye'de sekiz yıllık zorunlu eğitim sistemi uygulanıyordu ve çocukların yedi yaşına geldiklerinde okula gitmesi zorunluydu. H K G okul çağı geldiğinde Arifiye'deki bir medreseye gönderildi. Milli Eğitim ya da Kaymakamlık H K G'nin ve benzer durumda olan çocukların okula değil medreseye gönderilmesini sadece izledi. iki bin on iki yılında Kartal ilçesinde görev yapan savcı, H S K kayıtlarından bulunabilir H K G on dört yaşında yapılan düğünden dört ay sonra on yedi Ağustos iki bin on ikide hastaneye başvurdu. Muayene eden doktor hamileliği fark edip durumun, çocuğun cinsel istismarı olduğunu hemen anladı ve polise bildirdi. Polis harekete geçti ve durumu savcılığa bildirdi. H K G ilk ifadesinde on yedi yaşında olduğunu söyledi ve şikayetçi olmadı. Savcı yasa gereği soruşturma başlattı ama Sapanca Kaymakamlığından doğum belgesi istemedi. Zira istese H K G'nin Mart bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu olduğunu görecekti. Bunun yerine kemik testi talep etti. Kemik testine ise yirmi bir yaşında bir kadın sokuldu.
Gelen, yirmi bir yaşındadır, raporuyla soruşturma kapatıldı. Tanık ifadelerinde savcının baba Yusuf Ziya Gümüşel'e rapordan memnun kaldığını söylediğine dair bir bilgi var. Altı. Tarikat Şeyhi Yusuf Ziya Gümüşel'in ortağı Mehmet Emin Marangoz, H K G'nin kemik testini organize eden ve yerine muayene girmesi için yirmi bir yaşında bir kadını temin eden kişi. yedi. Kemik testini yapan sağlık çalışanlar, I, kayıtlardan bulunabilir teste giren kadının kimlik kontrolü yapılsa gerçek ortaya çıkardı. Ancak Mehmet Emin Marangoz kimlik kontrolünün yapılmaması için önlem almıştı. Testi yapan sağlık çalışanlar, I suç ortağı olmuştu. sekiz. Anadolu Adliyesi'ndeki iki sulh ceza hakimi, isimleri kayıtlarda mevcut H K G otuz Kasım iki bin yirmide Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdu. İfade verdi. Delilleri teslim etti. Görevli savcı tutuklama istedi ama sulh ceza hakimi talebi reddetti. Savcı bu karara itiraz etti. İtiraz makamındaki sulh ceza hakimi de red kararı verdi. Bir süre sonra soruşturmayı yürüten savcı başka göreve atandı. dokuz. Aile Bakanlığı görevlileri, Aile Bakanı Derya Yanık'ın T B M M'de verdiği bilgiye göre H K G, savcılığa başvurduktan dört gün sonra çocuğuyla birlikte Aile Bakanlığı'na bağlı Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi'ne gitmiş, sekiz Aralık iki bin yirmiden itibaren de bakanlığın konuk evlerinden birinde korumaya alınmış. Buna karşın Aile Bakanlığı H K G'nin davasına olay basına yansıdıktan sonra, iki Aralık iki bin yirmi ikide müdahil olmuş. Bakanlığın soruşturmaya müdahil olması, H K G'nin ŞÖYM'e başvurusundan hemen sonra yapılmalıydı. Bakanlık görevlilerinin ihmali olduğu açık. on. Ağır Ceza Mahkemesi, yeni gelen savcı Ercan Ateş, her ne kadar baba Yusuf Ziya Gümüşel'in ifadesini almasa da, detaylı bir iddianame hazırladı ve dava açtı. İstanbul Anadolu Adliyesi'nde Ağır Ceza Mahkemesi otuz Ekim'de davayı kabul etti. Ancak yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç, e, yani beş ay sonraya duruşma günü verildi. Üstelik herhangi bir tutuklama kararı söz konusu olmadı. Olayın ortaya çıkmasının üzerinden iki hafta geçti. İstismar, ihmaller, suistimaller ve suçlular konusunda tablo bu kadar net, sorumlular belli olmasına karşın, ben bu yazıyı yazdığımda, hala tek bir tutuklama, görevden alma ya da cezalandırma yoktu. Çünkü ülkeyi yönetenler ya sadece, mış gibi, yapıyor ya hep geç kalıyor. Yazık, çok yazık. Tepkiler üzerine duruşma otuz Ocağa alındı.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz.
Abone olmak ücretsizdir.